Yolda motoru arızalanmış sandığım kıza yardım ettim. Ama ben motorumdan oldum.
Motorunuz mu arızalandı?
Ya benzinim bitti de.
Ben size yardımcı olurum. Benzin getirin diyeceğim de vermezler e, şişeyle.
Aynen. İleride varmış, sordum da.
Nereye kadar iteceksiniz?
Bir iki kilometre falan varmış sanırım.
Yardımcı olayım mı? İteyim mi sizin yerinize?
E sizin motor ne olacak?
Kullanmayı biliyorsanız siz getirin.
Biliyorum.
Tam ben size yardımcı olayım. Motoru iterim yukarıya kadar. Nerede petrol var?
Şu ileride döndüğüm, hemen şuradan sağa döneceğiz oradan.
Tamam, ben iterim.
Doğru mu? Çaktırma.
Hey! Nereye gidiyorsun? Lan motoru niye götürdün? Beraber gideceğiz. Ben bilmiyorum ki nereye gideceğiniz petrolün.
Lan oğlum sen mi çaldın lan motoru? Lan düz dur lan.
Yok yok, ne, ne çalması ya, ne çal...
Düz tut lan. Ne yaptın lan?
Hayır, bu kızın motoru, kızın motoru.
Sen ne kızı? Hangi kız lan?
Ya yolda yakıtı bitmişti.
Oğlum bizim motor lan işte.
Nasıl sizin motor ya?
Sen mi çaldın oğlum motoru?